Selam. Bugün çok uzun zamandır istediğim bir şey yapıyoruz. Yeni okuma günlüğümüzü hazırlıyoruz. Ben hayatımda hiç böyle okuma günlüğü, reading journal, book journal tarzında bir şey kullanmadım. Genelde kitapları işte Notion'dan, Goodreads'ten takip ediyordum. Ama dedim ki hani elimde böyle somut olarak bir defter olsa, yazıp çizsem bir sürü şeyler, hani değişik çizimler yapsam, stickerlar yapıştırsam falan aşırı tatlı olur. Ve ben genelde hani YouTube videolarında falan da insanlar böyle okuma günlüklerini güncelliyorlar ya, aşırı hoşuma gidiyor. Yeni şeyler çiziyorlar falan. Onları izlemeyi de çok seviyorum. O yüzden dedim ki kendim yapayım. Hazır 2025'e giriyoruz. Yeni bir yıla girerken böyle bir şey yapalım. Ve okuma günlüğüm için de bu defteri seçtim. Bunu bana erkek arkadaşım hediye olarak almıştı. Okuma günlüğü için aşırı mantıklı bir seçim. Neden? Çünkü 180 derece açılabiliyor. Ben gerçekten nefret ediyorum. Böyle defterler falan kalıyor ya, böyle açılamıyor. Hani sen onu tutmaya çalışıyorsun bir yandan, iğrenç bir şey. O yüzden <laughs> gerçekten bu defter çok güzel. Aşağı linkini bırakırım açıklamalar kısmına. Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız ya da herhangi bir şey için, işte dersler için olsun, her şey için mükemmel bir defter. Hatta ben birkaç tane daha almayı düşünüyorum bundan. Şimdi ben birazcık bir şeyler çizdim. Yani aklımda bir şeyler var. Çünkü neden? Çok uzun sürecekti. Gerçekten çizimler o kadar zor ki hani bazı şeyleri yapmaya çalıştım. Uzun zaman alıyor. Geçen gün hani 1-2 saat falan sadece bunun için uğraştım, şu birkaç sayfa için. Zaten hepsini şimdi tek tek göstereceğim. Onun dışında da başlık kısmına, ilk böyle giriş kısmını daha hazırlamadım. Buraya böyle 2025 tarzında hani gidip çıktı almayı, renkli bir şeyler 2025 yapmak istiyorum buraya. Daha sonrasında böyle etrafına bir şeyler çizeriz. İşte ne bileyim stickerlar falan yapıştırırız. Ondan emin değilim şu an. Genelde hani çoğu fikri Pinterest üzerinden aldım. Pinterest'te zaten hani reading journal, book journal tarzında şeyler yazarsanız o kadar çok fikir var ki, yani o kadar çok şey var ki. Neyi beğeniyorsanız gidip direkt oradan bulabilirsiniz. Muhteşem şeyler var. Hadi başlayalım o zaman. Evet, dediğim gibi bu defteri kullanıyor olacağız 2025'te. İlk sayfamız olarak karşımıza çıkıyor. Burası daha hiçbir şey belli değil ama etrafına kitaplar çizeceğim buranın. Ve bu bölümde benim buraya puanlamamı nasıl yaptığımı yazdığım kısmı olacak. Bu tarafta 2025 hedeflerim olacak. Bu sayfa da en sevdiğim sayfa olacak. Şu an hiç belli olmuyor nasıl bir şey oldu ama belki görmüşsünüzdür eğer biliyorsanız. Aşırı heyecanlıyım bu sayfa için açıkçası. Buralara falan mesela saksılar çizeceğim. Burayı boyayacağım. Bu kitaplar falan olacak. Burada da okuduğum kitapların isimlerini takip edebileceğim. Daha sonrasında burada 100 tane kutucuk var. Gerçekten hazırlarken en çok zorlandığım kısım buydu. Çünkü hepsini eşit eşit işte cetvelle ölçerek falan yaptım. Buraya da birden 100'e kadar numaralandıracağım ve her kitap okuduğumda mesela birinci kitabı okudum. Diyelim romantik türünde. Romantik ne renk? Pembe. İşte pembeyle işaretleyeceğim. Sonra gelelim işte maviyle işaretleyeceğim. Bu şekilde hangi türden ne kadar kitap okuduğumu da buradan görmüş olabileceğim. Daha sonrasında da burada TBR, böyle TBR kartlar var. Belki biliyorsunuzdur. Sanırım Türkiye'de bir tek Ikea'da var. Emin değilim ama bunlardan da istiyorum ya. Burada da elimde fiziksel olarak şu anlık yılın başında yani bulunan bütün Fiziksel okumadığım kitapları yazdığım bölüm olacak. Burayı ne yapacağımla ilgili birazcık kafam karışık ama buluruz ya herhalde daha sonrasında. Bir sonraki sayfaya geçtiğimizde de burası şu an boş. Burası da serilerimi takip edeceğim sayfa olacak benim için. Daha sonrasında da böyle kutucuklarımız var. Bu kutucukları da Bookish Bingo adında oyun tarzı bir şey var. Onun için kullanacağım. Eğlenceli bir şeyler yapalım diye. Belki bununla ilgili videoda çekebilirim. Daha sonraki sayfamızda da Book of the Year sayfamız burası da bizim. Burada da her ayın favori kitabını yazacağım. 12 ayında. Daha sonrasında da mesela atıyorum Ocak'la Şubat'ı belirledim. Bu ikisinden hangisi daha iyiydi bana göre? İkisinin arasından seçecek olacaksam hangisi favorimdi? Onu buraya, buraya, buraya diye böyle sonunda bir kitap kalacak şekilde yıl sonunda bir tane favori kitabımız olacak. Bu sayfada çok güzel olacak diye düşündüm. Daha sonrasında bir şey yok. Bu son <laughs> sayfaydı benim yaptığım. O zaman şimdi ilk sayfayla başlayalım. Akşam biraz daha değişiklik yaptım ve son halini size göstermek istiyorum. Öncelikle başta bir şeyler yapmadım daha. Dediğim gibi onları çıkarttırmam lazım çünkü. Yani farklı bir şeyler istiyorum buraya. Burası bu şekilde duruyor yine. Aynı. Burada bir şey yapmadım. Gerçekten aklıma hedef <laughs> gelmiyor. O yüzden yazacağım buraya birkaç tane daha. Yani düşünmem lazım dediğim gibi. Daha sonrasında evet favori sayfam. Zaten burayı dün bitirmiştik. Ay çok güzel duruyor ya. Çok hoşuma gitti. Daha sonrasında buraya bir başlık yazdım ama burası da hala çok sade. Çünkü sipariş ettiğim stickerlar vesaire daha gelmedi. Onlar gelince burayı halledeceğim, dolduracağım. Daha sonrasında buraya bir tane daha böyle kitaplık tarzı bir şey ekledim. Hani çünkü TBR kitaplar buraya sığmaz diye buraya da ekledim. Burası da tatlı oldu ya ama şöyle bir sıkıntı var. Bir sonraki sayfada da göreceğiz. Boya o kadar çok dağıldı ki çok çirkin duruyor. Buraya serileri yazdım. Evet işte burası. Burada boyalar falan çok <laughs> dağıldı. Hatta şurada yanlış yazdım. Yanlışlıkla iki kere yazdım. Buraya da bir hani böyle silme şeyleri var ya, kalemleri falan. Onları da değiştirmem lazım. O halledeceğim. Buraya şu anda elimde olan serileri yazdım. Onları bitirdikçe işaretleyeceğim. Hatta bitirdiklerim var. Daha işaretlemedim. Onları da işaretleyeceğim. Önce bir şu sayfayı temizlemem <laughs> gerekiyor. Daha sonrasında buraya başlık ve yazılar ekledim. Bookish Bingo. Burası da dediğim gibi oyun tarzı bir şey olacak. Mesela Blue Cover, işte mavi kapağı olan bir kitap okuyacaksın. Ondan sonra daha önce hiç okumadığım bir yazar mesela, yeni bir yazar. Bu da güzel olur diye düşündüm. Hatta bununla ilgili video yaparız. Sonraki sayfamızda Book of the Year. Buraya her ay favori kitaplarımı yazacağım. Daha sonrasında üçlü üçlü ayırdım. Bu 3 ayın favori kitabını buraya yazacağım. Daha sonrasında burada da 4 tane olacak. Bu dördünden de 2 tane düşecek. Ve sonunda bir winner'ımız olacak.
O da yılın benim için 2025'in en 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 güzel kitabı olacak. Favori kitabım olacak. Bence bunu da görmek güzel. Hani o kitabı hatırlamak çok tatlı olacak. Bundan sonrasında şimdi şu sayfayı falan boş bırakacağım büyük ihtimalle. Buraya da Ocak'la başlıyor olacağız. Bence güzel oldu yani. Ne düşünüyorsunuz?
Sonunda bitirebildim. <laughs> Gerçekten şu birkaç sayfayı bile yapmak benim için 2 saate yakın bir zamanımı aldı. Of, gerçekten çok yorgunum şu an ya. Şimdilik bu kadarlık yaptım okuma günlüğünü ve çok güzel oldu. Gerçekten memnunum sonuçtan ama daha fazla şeyler ekleyeceğim. Bunları ileriki videolarda göreceksiniz zaten. Yeni başlatacağım seride de, o Reading Diaries'te de okuma günlüğümde ne değişiklikler yaptık, neler oluyor hepsini paylaşıyor olacağım. Eğer okuma günlüğüyle ilgili fikirleriniz varsa lütfen aşağıya paylaşın. Aşırı hoşuma gitti. Gerçekten çok zamanımı alsa da sevdim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.